Şimdi şu para deneyini ben de deneyeceğim. Sarı panter şimdi bak. Bak şimdi bunu elimin üstüne koyup geliyorum. Heh, şimdi bak sarı panter bak. Böyle ya. Bunu buraya böyle koyacaksın, hop yapacaksın, tamam mı? Anladın mı? Hadi bak şimdi sana da koyuyorum. Buraya koydum sana. Allah. <laughs> Ama bu şekilde olmaz ki. Yapman gerekiyor. Ama sen yapabilirsin. Ben sana inanıyorum. Ay. Öyle yapma ama bak sen yapabilirsin. Ben sana gerçekten inanıyorum, tamam mı? Bak koyuyorum parayı. Ama bir kuyruğunu bir çeksen şuradan. Olur mu? Bir çeksene. Bir yapsaydım. Ama bir şey yapsaydım sadece sarı panter lütfen. Koyayım mı bir? Bir koyayım. Olmaz mı? Lütfen. Bir koyayım. Tamam mı? Bak çek kuyruğunu, ben koyayım parayı. Ama arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sokak kedilerinde denemeyin siz bunu, ev kedilerinde deneyin. Evinize aldığınız kedide deneyin. Olmuyor, yapmıyor. Kuyruğunu çekme şeyinde bir bulun isterseniz sarı panter. Ne dersin? Mm-mm. İmkansız. Ben videoyu başlatmadan önce de denedim birazcık yaptırmayı ama yok arkadaşlar. Ev kedilerinde deneyin siz bunu, yapmıyor.